Ömrünü yerli ve milli sanayiye, ağır sanayiye hasretmiş Erbakan hocamızın misyonunun devamı olan Yeniden Refah Partisi ile bizim çatışacak, ters düşecek hiçbir konumuz olmaz.
Efendim, sizin tabii bu görüşmenizin ardından Sayın Kılıçdaroğlu'nun da e, özellikle e, Yeniden Refah Partisi'nin size sunduğu e, ve sizin işte kabul ettiğinizi iddia ettiği e, bazı e, maddeler var. altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanunu da eleştirdiler. Bu kanunun kaldırılması yönünde, e, sizin de e, onay verdiğiniz yönünde. Tabii ki vatandaşın da bu açıklamalar sonrası kafası karışıyor. E, siz e, bu eleştirilerle ilgili bir şeyler söylemek ister misiniz?
Biz sadece bir nezaket ziyareti yaptık, e, düşüncemizi paylaştık. Onlar da bu düşünceyi kurullarında, yetkili kurullarında değerlendirip bize bu hafta içinde cevap verecekler. Bu detayları hiçbirisini konuşmadık. Kaldı ki e, ömrünü yerli ve milli sanayiye ve e, ağır sanayiye hasretmiş Erbakan hocamızın misyonunun devamı olan Yeniden Refah Partisi ile bizim çatışacak, ters düşecek hiçbir konumuz olmaz.